Yine çok özel bir hikayem. Biraz daha can kulağıyla dinler misiniz? Teşekkür ederim. Hiçbir ev işi anne diye seslenen çocuğumdan daha önemli olmadı benim için. Evimde misafir odası yok. Evin her yerinde ailemle birlikte yaşıyoruz. Misafir için ayırdığım yemek takımlarım, çatal kaşık takımlarım da yok. En iyileriyle kendimiz yiyoruz. Misafir gelirse onlara da çıkarıyoruz bizimkilerin aynısından. Aynısından. Bir evime geldiğinde evim dağınıksa panik de olmuyorum ben. Evimi değil, beni görmeye geliyor. Benim sevdiklerim, sevenlerim. Evet, evimi değil, beni görmeye geliyor. Seni görmeye geliyor. Bu yüzden ev dağıldı diye kızmam çocuklarıma. Beraber dağıtıyor, beraber topluyoruz. Şimdiye kadar çıkmayan tek bir leke olmadı yaptığımız faaliyetlerde. Hiçbir ev işi anne diye seslenen çocuğumdan daha önemli olmadı benim için. Hiçbir zaman kızmadım büyükler sohbet ederken araya girip fikrini söyledi diye. Dinlemeyen büyükleri ikaz ettim aksine. Yavrum size bir şey söylüyor diye. Evimde mutluluktan daha fazla önemsediğim hiçbir şey yok benim. Bu yüzden beni mutsuz etmeye çalışan insanların ne söyledikleriyle de ilgileniyorum, ne de kendileriyle. Hayatıma kattığım insanları da böyle insanlardan seçmeye çalışıyorum. Ailemin huzuru, komşumun, akrabalarımın evimle ya da çocuklarımla ilgili ne düşündüğünden çok, çok, çok emin olun çok daha önemli. Bu kadar üzüp kasmayın kendinizi insanlar için. Şu ne der, bu ne der diye düşünmeyin. Ev kirlenir, üzeri kirlenir diye engellemeyin çocuklarınızı ne olur. Geri getiremeyeceğiniz tek şey, geri getiremeyeceğimiz tek şey onların bu yaşları olacak. Yani çocukluk. Hani hepimizin ah bir çocuk olsak dediğimiz zamanları var ya, işte onlar şimdi yaşıyorlar bunu. Onun için çocuklarımıza biraz önceki sıraladıklarımı aklınızda unutmayın. Uygulamaya geçin ama.